Korku hikayeleri kaldığı yerden devam ediyor. Lanet köy. Bu yaşadıklarıma nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama herhangi bir insanın eline geçip de ibret alması adına bunları yazmalıyım. Annem ve babamı bir kazada kaybettikten sonra kardeşimle aynı evde bir başımıza İstanbul'da yaşamaya başlamıştık. Okullarımızı bitirinceye kadar her şey normaldi. Hayatımızda ters giden hiçbir şey yoktu. Fakat bu internet ve cinlerle ilgili filmlere ilgi duymaya başladıktan sonra sanki dünya ile ilişkimiz kesilmiş gibi sürekli Türkiye'de yaşanan cinlerle ilgili olayları araştırmaya ve okumaya başlamıştık. Sonunda olayı iyice abartıp işlerimizi de bırakıp öyle idareten küçük bir dükkan açıp ilgimizi hepten doğaüstü olaylara ve cinli vakalara bıraktık. Kardeşim gazetecilik okuduğu için internet üzerinden bu tür olaylarla ilgili bir site kurmaya karar verdi. Bu siteye hem bulduğumuz olayları yazacak hem de insanlardan gelen hikayelerin gerçekliğini araştıracaktık beraber. Yaklaşık bir ay kadar süre geçtikten sonra hiçbir ilginç olayla karşılaşmadık. İşte takipçi kazanma süresi falan deyip öyle geçiştirdik. Sonra bir akşam kardeşim ilk vakanın eline ulaştığını söyledi. Bu arada kardeşim erkek. Ben otuz iki, o ise yirmi altı yaşlarındaydı. Sefer, abi bir olay buldum galiba, bir bakar mısın diye seslendiğinde T V izlediğim koltuktan kalkıp bilgisayar başındaki kardeşimin yanına geçtim. Köy, Anadolu'da küçük bir ilçenin adı sanı duyulmayan bir köşesinde köylerdendi. Köyde yaşayan kadınların başlarına türlü türlü belalar geliyordu. Hiçbir ailenin huzuru kalmamıştı. Buna sebep olanın nazar olduğu düşünülüyordu ya da bir çeşit beddua gibi bir şey. Sefer o dönem çalışmadığı için işinden yeni ayrılmıştı. O dönemde kaliteli sayılabilecek kameraydı, ses cihazıydı, kağıtlardı falan toparlayıp bavuluna yerleştirdi. Sözü edilen köye hareket etmek için sabaha bekledi. O köyde bir süre kadar kalıp olayların ne kadar doğru olduğunu öğrenecek, eğer boş bir olaysa bile en azından bir tatil yapıp gelmiş olacaktı. Benim de kafama yattı bu fikir. Kardeşimin gitmesine onay verdim. O zamanlar internet yeni yeni yayılmaya başladığından kardeşimle mektuplaşmaya, olmadı telefon bulursa telefonla haberleşmeye karar verdik. İlk başlarda her şeyin son derece düzgün gittiğini, gizemli bir olayın olmadığını söylüyordu. O zamanlar da benim bayağı bir borcum birikmişti. Bunları ödemek için her şeyi yaptım. Varımı yoğumu verdim ve o zaman diliminde kardeşimle hiç irtibat kuramadım.
Borçların yarısını kapattıktan sonra mektupla ona ne zaman geleceğini sordum. Çünkü maddi durumumuz zayıftı ve artık gelmesi gerekiyordu. Mektuptan sadece dört gün sonra cevap aldım ve şok oldum. Kardeşim bana gelmeyeceğini ve artık o köyde kalması gerektiğini, onu aramak için asla o köye gelmemem gerektiğini yazıyordu. Zaten maddi durumum kötü olduğundan o köyde gidemedim hemen. Çünkü yaşadığım yerden bayağı uzak bir vilayetteydi. Durumu iyi ve vakti bol birkaç arkadaşıma gitmesini söylediğimde ise adını söylediğim köyle ilgili birçok kötü dedikodu olduğundan gitmekten korktular ve gitmek istemediler. Sonunda kardeşimle ilgili kayıp ilanı vermek geldi aklıma ve karakola gidip polislere başvuruda bulundum. Onlar da bana birkaç gün içinde o şehirle irtibata geçeceklerini ve en kötü birkaç gün içinde bana geri döneceklerini söyleyerek beni evime beklemem için yolladılar. Üçüncü günün sabahında beklediğim telefon geldi ve karakoldan oraya çağrıldım. Hayırlı bir haber duymak umuduyla yol boyunca dualar ederek karakola vardım. Durumumu anlattıktan sonra görevli bir polisin memurunun karşısına oturtuldum. İki çay söylendi ve polis memuru o an hala inanamayacağım şeyleri anlatmaya başladı. Aslında sözünü ettiğim bir köyün olmadığını, tarif ettiğim köyün yakınlarında bile bir yerleşimin bulunmadığını, bu yüzden de kardeşimin izine rastlamadıklarını söyledi. Oysa ben kardeşimin bana gönderdiği mektuptaki adresten o kadar emindim ki memura tekrardan bunları gösterdim. Mektuplardaki el yazısı kardeşime aitti, başkasına değil. Olur ya onu öldürüp bir köşeye atsalar, en son attığı mektup da hiç bunlardan bahsetmemişti. Sadece onu bir daha aramamamı istemişti. Karakoldan çıkıp eve geldiğimde ilk işim kardeşimle ortak kullandığımız bilgisayara girmek oldu. Belki onun açtığı sitede mesajlaştığı kişiler ya da bu tür bana yardım dokunacak herhangi birini aramaya başladım. Belki de o sözü edilen olmayan köyle ilgili kardeşimin yazdığı bilgiler bulabilirdim. Fakat sitede aradığım türden bir bilgi bulamadım. Son olarak çıkmadan bu köyle ilgili bir duyuru paylaşıp bu köyü daha önceden duyan ya da bilen kimse varsa bana yazmasını rica ettim ve bilgisayarı kapadım. Günler sonra iş yoğunluğundan aklıma yeniden bilgisayarı açmak geldi. Siteye girip ana sayfadan gezerken mesaj kutumda yanıp sönen bir mesajı fark ettim. Heyecanla hemen tıklayıp okumaya başladım. Bir adam yazmıştı. Benim anlattığım olaya benzer bir şeyi kendi ailesinin de yaşadığını, bahsettiğim köyle ilgili kızının da oraya gitmesinden bir süre sonra haber alamadıklarını, hala aradıklarını, fakat ne yaparlarsa yapsın hiç haber alamadıklarını yazmıştı. Adamla irtibata geçip en kısa zamandan yüz yüze görüşmek istediğimi söyledim. O da kabul edince hafta sonu buluşma ayarladık. Aynı şehirde yaşadığımız için kolay olacaktı bu.
Adam altmış yılların başında giyimi düzgün biriydi. Emekli öğretmendi ve kaybolan kızı da kendisi gibi öğretmenlikle uğraşıyordu. Hatta yıllarca atanmayı beklemiş, atanınca da uzak falan dinlememiş, kırsal dememiş, ailesinin tüm itirazlarına rağmen görev yapmak için yola çıkmıştı. Birkaç gün sonra evine geri döndüğünde ise içindeki o eski istek kalmamıştı. Çünkü atandığı köyde ne elektrik vardı ne de telefon. Her şey zor olacaktı ama fazla yaşayan insan yoktu. En azından çocuklarla anlaşmıştı hemenden ve bu hoşuna da gitmişti. Onları istediği gibi eğitebilirdi. Okul dönemine bir hafta kala anne ve babasıyla birlikte o köye gidiyorlar. Adam köyü çok eski, zamanına göre çok geride, zaten fazla kimsenin yaşamadığı bir köy olarak anlattı. Yalnız akşam hava karardıktan sonra bazen sürekli davul zurna seslerinin geldiğini, evlerin önünden sanki çok kalabalık insan toplulukları geçtiğini duyar gibi olurmuş. Ama köyde yirmi otuz hane anca var. Kapıdan geçen kişi sayısına göre çok fazlaydı diye yeminler ediyor adam. İşin gereği hanımıyla birkaç hafta köyde kaldıktan sonra dönmek zorunda kalıyorlar. Köylülerin garip hareketlerinden rahatsız oluyor adam. Kızına boş ver, sen de bizimle gel dese de kızı bunu kabul etmiyor ve köyde kalıp öğretmenlik yapacağını söylüyor. Ailesine onu merak etmemelerini, arada bir şehre inip onları aramaya çalışacağını da söylüyor hafta sonları. Bunun üzerine de fazla üstelemeyerek karısıyla birlikte eve geri dönüyor adam. İlk zamanlarda kızı söz verdiği gibi ailesini hafta sonları arıyor cidden. İşleri düzene soktuğundan her şeyin güzelleştiğini, köylülerin kendilerine çok yardımcı olduklarından bahsediyor. Ailesinin içi rahat ediyordu bunları duyunca. Aradan günler geçiyor. Kız bir hafta aramıyor, ailesi işleri vardır deyip geçiştiriyorlar. İki hafta, üç hafta derken kız hiç aramamaya başlıyor. Ailesi artık telaşlanıyor. Köy muhtarının numarası var. Onu arıyorlar, açan eden yok. Zaten telefon da sürekli çalışmıyor. Kız o yüzden şehre inip arıyor aileyi. İyice kuşkulanıyorlar. Adam sonunda polise haber vermeyi düşünüyor ve kızının yaşadığı yere ilk arabayla gidiyorlar. Soruyor, soruşturuyor, jandarmaya varıyor, durumu bir bir anlatıyor komutana. Komutan yeni atanmış. Odasına eski rütbelilerden birisini çağırtıp köyün soruşturulmasını istiyor. Bu arada adamla odasında birer kahve içiyorlar. Bir süre sonra rütbelisi odaya girip komutanın kulağına bir şeyler fısıldıyor. Artık ne dediyse komutanın yüzü değişiyor. Oturuşunu falan düzeltiyor. Adamla bir şeyler konuştuktan sonra köyün adını bir kez daha söylemesini istiyor. Kızın babası köyün adını bir daha söylediğinde komutan ayağa kalkarak böyle bir köyün olmadığını, yıllar önce terk edildiğini, şimdi yerinde yeller estiğini söylüyor. Kısaca köy viran bir halde, içinde yaşayan tek bir insan bile yok. Yaklaşık elli senedir yok.
Adam tabii inanmıyor doğal olarak. Jandarma komutanına ve diğer askerlere. Sonuçta o söylediğim köyde iki hafta yaşadım ben diyor. Tamam insanları garipti ama bildiğimiz köydü işte, nasıl boş olur diye ısrar ediyor. Sonunda komutan adama dayanamıyor ve yanına birkaç asker verip bir uzman gönderip adamın dediği yere gitmelerini emrediyor. Adam yolu askerlere tarif ediyor. Köy dediği yerin bir dağın yamacında, neyse bir süre köyün bulunduğu alana varıyorlar. Evler gözükmeye başlıyor. Meydana iniyorlar. Adam şaşkınlıkla etrafta göz gezdirmeye başlıyor. Bu köy sanki iki üç ay evvel kızıyla birlikte gelip iki hafta kaldığı köy değil. Her yer viran halde, yıkık dökük, incin top oynuyor adeta. Hatırladığı kadarıyla kaldıkları evi ve okulu bulmaya çalışıyor ama onlar da yerinde yok. Sonunda el mahkum dönüyor yaşadığı şehre. İnternette bu olayları araştırırken bizim siteyi görüyor ve böylece irtibat sağlamayı başarabiliyoruz. Yapabilecek şeyler kısıtlı çünkü ikimiz de bu konuda çok az bilgiye sahibiz. Ama ne olursa olsun kardeşimin başına ne geldiğini öğrenmeden bu işin peşini bırakmaya niyetim yoktu. Bir şekilde köye gitmem gerekiyordu. Aradan yaklaşık bir hafta geçtikten sonra işimden bir süre izin alıp o köye gitmek için yola çıktım. Elimde kardeşimin yolladığı mektuplar ve öğretmen kızın babasının anlatımıyla kabaca bir adres vardı. Gündüz vakti ulaşıp köyü didik didik edecek, bulabilecek ne varsa toplayacaktım. Denilen köye vardığımda gündüz vakitleri olmasına özen gösterdim. Zira olaylar hep akşam ezanından sonra başladığı rivayet ediliyordu. Köyün yanında çok büyük bir orman vardı. Evlerde o kadar süredir kimsenin oturmadığı, duvarların yosun tutmasından ve evlerin bakımsızlığından belli oluyordu. Kardeşim burada ne yapmış, nasıl yaşamış ve her şey yolunda diye bana mektuplar yollamıştı. Aklım almıyordu. Ne bir soru sorabileceğim kişi ne de bir ipucu bulabileceğim bir şey vardı etrafta. Kös kös ortalıkta öylece dolanıyordum. Sonra aklıma bu köye yakın köylere gidip bu köyde ne olduğuyla ilgili bir şeyler öğrenme fikri geldi. Belki bu köyden civar köylere göç eden insanlar varsa bu köyde neler olduğunu belki bana anlatabilirlerdi. Arabama atlayıp bu köye gelirken yolda yanımdan geçtiğim köylerden ilkine girip hem geceyi geçirmek hem de biraz bilgi alabilmek için duraksadım. Özellikle İç Anadolu'yu biraz geçtikten sonraki şehirlerde köylülerimiz çok misafirperverdir. Geleni hiç yabancılamazlar. Kendi evlatları gibi görürler misafirlerini. Gittiğim köyde de beni öyle karşılamıştı yaşlı çift. Çocukları büyüyünce şehire gidip yerleşmiş, onlar da burada birkaç hayvanla tarlaya, burada yaşamlarını sürdürmeye devam etmişler. Karnımı da doyurdular, yatacak yer bile verdiler. O gece onların çocuğuymuşum gibi bana davranmışlardı adeta. O yüzden gece hiç diğer köyün lafını açamadım. Yanlarında sabaha bekleyecektim mecburen. Sabah kahvaltıdan sonra bahçede dolanırken evin sahibi Durmuş emmi ile konuyu açmaya karar verdim. Havadan sudan bahanelerle konuyu bu taraftaki köylere kadar çektim.
İşte bu tarafa gelirken şöyle bir boş köy gördüm. Kulağıma da bir şeyler geldi. Sen o köy neden boşaltıldı bilir misin emmi diye sordum. Durmuş emmi ilk kuşkuyla yüzüme baktı. Bir süre ama sonra bana bildiği kadarıyla bir şeyler anlatmaya başladı. O köyde hiç iyi şeyler olmadı dedi. Bir cuma günü hoca cuma namazını kıldırırken birden arkasındaki cemaate dönüp hepiniz şerefsizsiniz. Karılarınızı gece o varlıklara sunuyorsunuz. Hepiniz lanetlisiniz, günahkarsınız demiş ve küfür edip tüm cemaati camiden kovmuş. Kendisi de dağa doğru gidip gözden kaybolmuştu. Köylü bu olanlara bir anlam verememiş, tabii muhtar olanları kimseye bildirmemişti. Sonra bir gece yarısı tüm köy uyurken meydanda bu köy imamın sesine uyanıp koşup çıkmışlar dışarı. Hoca elinde balta köydekilere küfürler savururken bir anda Allah'ım bana yardım et demeye başlamış ve sonra baltayı bacaklarına vurarak iki bacağını da kopartıp meydana atmış. Yine o karanlık ormanda sürünerek kaybolmuş. Ben o zamanlar küçüktüm diyormuş Durmuş emmi. Babamlar anlatırdı. Geceleri bizim köyün hocasına başvurmaya gelenler olmuş. O köyden bu olayın aslı nedir ne değildir diye. Bizim hoca da sizin köydeki hocanın evine bir bakın. Orada sebep nedir ulaşabileceğiniz şeylere ulaşırsınız zaten demiş. Köylüler hocamızın dediği gibi kendi köylerine gider gitmez hocalarının evine gidiyorlar. Ve yatak odasında kesilmiş bir keçi kafası ve duvarlarda okuyamadıkları büyü yazıları şekillerle karşılaşıyorlar. O refleksle evi ateşe verip yakmışlar içindekilerle. Babamdan duyduğuma göre o ev yanarken içinden bir şeylerin çığlık sesleri o ateş sönene kadar devam etti demişti İhtiyarlar ve orada bulunan gençler. Köyün üzerindeki lanet de bu olaydan sonra iyicene artmıştı. Amca bana bildiği kadarıyla o köyde yaşananları anlattıktan sonra beni köyün muhtarına yönlendirdi. Dediğine göre muhtar ve ailesi o köyü terk eden son ailelerden biriymiş. Bu köye yerleşmişler. Onu nasıl bulabilirim diye sorunca köyün en dışındaki evde yalnız başına yaşadığını, bu saatten sonra orada olabileceğini söyledi. Muhtarın evine vardığımda adam bahçede çapayla uğraşıyordu. Yaşı nereden baksan yetmişe yakındı. Selam verip bahçesine girdim. Beni hoşgörüyle karşıladı. Beklediğim gibiydi. Havadan sudan biraz muhabbet ettikten sonra kardeşimin başına gelenleri anlattım. O köye ne oldu diye sordum ve anlatması için yalvarır gözlerle bakmaya başladım. Muhtar boğazını temizledikten sonra anlatmaya başladı. Köyün hocasının evinde keçi kafasını bulup evi komple yaktıklarında ben on yedi yaşındaydım. Babamlar, amcamlar, kapı komşumuz ve köyün ileri gelenlerinin içini ev yanarken duyulan çığlıklar yüzünden korku kaplamıştı. Bu korkularında haklıydılar.
Önce köyümüzün kadınları tek tek ortadan kaybolmaya başladı. Özellikle akşam ezanından sonra hangi kadın dışarı çıkıp bir yere gitse ya da bir işle uğraşsa dışarıda onu bir daha gören olmuyordu. İlk başlarda köyümüze orman çok yakın olduğu için yabani hayvan saldırısına kurban gittiklerini düşünüyorlardı. Sonra kaybolan kadınların cesetleri tek tek bulunmaya başlayınca bu tezlerinin doğru olduğunu düşünmeye başladılar ve geceleri sırayla köyde yabani hayvan nöbeti tutulmaya başlandı. Bir süre tuhaf hiçbir şey yaşanmadı köyde. Herkes rahatlamıştı. Günlük işlerimize geri dönmüştük. O zamanlarda askerlik yaklaşıyor benim. dört beş arkadaş bir gece çıktık yayla tarafına doğru. Böyle yemyeşil dümdüz bir alan var. Oradan her yer gözüküyor. Diğer köyler falan. İçiyoruz bir yandan da sohbet muhabbet, bir yerlerden düğün sesi, davul sesi gelmeye başladı birden. Dedik ki yakın köylerden birinde düğün var galiba. Gidelim bakalım, eğlenmiş oluruz. Köyler de hani yirmi otuz haneli toplu yerler. Biz köy diyoruz. Birbirlerine uzaklığı da yürüme mesafesiyle on dakika kadar en fazla. Mahmut vardı bizim arkadaş. İçimizde en deli atılgan oydu. Ben dedi gideceğim bakacağım. Kim evleniyor belki tanıdıktır gibisinden. Kalktı, sese doğru yürümeye başladık. Sonra kayboldu gözden. Biz muhabbete devam ediyoruz derken yarım saat geçti. Bir saate yaklaştı, Mahmut yok ortalıklarda. Düğün sesleri devam ediyor. İsmini şimdi hatırlayamayacağım iki arkadaş daha kalktı. Düğün ortamı çok güzel. Mahmut da geri dönmedi. Bari biz bir bakalım diye onlar da sesten yana gittiler. O zamanlar tabii böyle her şeye hemen ulaşamıyorsunuz. Yusuf'la ben kalktık devam ediyoruz. Muhabbet falan, en son müzik kesilmeyince hadi biz de bir bakalım diye ayaklandık. Müziğe doğru yürümeye başladık. Düğün yerlerine bir gittik ki ortada kocaman bir ateş yakmışlar. Yemekler falan, halay çekiliyor, bir sürü insan. Biz yaklaşınca aralarında iki kişi yanımıza geldi. Hadi gelin siz de katılın düğünümüze diye halaya aldılar bizi. Yiyecekler sundular. Tabii kafamız yerinde değil. Bizim arkadaşları da eğlenir görünce girdik aralarına, eğlenmeye, yemeye, içmeye başladık. Bu düğün ne kadar sürdü hiç bilmiyorum. Tek bildiğim uyandığımızda o düğün yapılan yerde yeşillikte ağacın dibinde yatıyorduk. Tüm gece oynamaktan ayaklarımız tutmuyordu ve karnımız tıka basa doluydu. Bir su içmeye bile yer kalmamıştı. O geceden sonra düğün sesi köyümüze hep daha yakından gelmeye başladı. Ve en sonunda o varlıklar köy halkına zarar vermeye başladı. İki gün sonra odamda gece uyuyordum diye anlatmaya devam etti muhtar dayı.
Gecenin bir yarısında odamda benden başka bir şeylerin varlığını hissettim. Gözlerimi açıp yatakta doğrulduğumda pencerenin kenarında dikilen üç tane kara keçi gördüm. Gözlerini dikmiş bana bakıyorlardı. İrkildim ve kaçmak için toparlanmaya çalıştım. Fakat hareket edemiyordum. Sonra bu üç keçi şekil değiştirerek kara çarşaflı insana benzeyen varlıklara dönüştüler ve yatağımın etrafında dönmeye başlayıp anlamadığım dilde bir şeyler okumaya başladılar. Sesleri kısıktan yükseğe doğru yavaş yavaş artıyordu. Ben de onlara bu dua ya da büyü türü şeyleri okurlarken içimde sanki bir şeyler kopar gibi acı çekiyordum. Derken birisi yatağımda yanıma gelip halıyı kaldırıp yere bir mezar kazmaya başladı. Galiba beni buraya gömeceklerdi. Sesler o kadar çok yükselmişti ki artık korkudan gözlerimi bile kapatamıyordum. Sonunda sesler durdu ve içlerinden birisi beni yatağımdan almak üzere üstüme doğru gelmeye başladı. Tam o anda odamın kapısı açıldı ve annem kapıda göründü. Bana gel oğlum, kaç der demez bir anda annemin kafası patladı. Bu üç varlık bunun üzerine annemin bedenini alıp benim için açtıkları çukura gömdüler. Gerisini hatırlamıyorum. Sabah uyandığımda sanki her şeyin bir rüya olduğunu fark etmiştim. Fakat ayağım halıdaki kabartıya takıldığında halıyı kaldırıp gördüğüm manzara yüzünden üç yıl konuşamamıştım. Annemin cesedi yarısı gömülmüş bir şekilde çukurda yatıyordu. Bu olaydan sonra babam beni ve kardeşimi aldığı gibi evden çıktı. Üzerimize hiçbir şey dahi almadan, arkamıza bile bakmadan o köyden uzaklaştık. Sonra zamanla duyduk ki bizden sonra orada kalan ailelerin başlarına da türlü türlü kazalar, belalar gelmiş hep. Onlar da köyden ya kaçmışlar ya da onları hiçbir daha gören olmamış. Sonra duyduk ki buralara alimler gelmiş bu olayı çözmek için. Onlar da bir sonuca varamamışlar. Bir gün bizim kahvede mola verirken, konuşurken kendi aralarında bizim köylü duymuş. O köyü cinler sahiplenmiş, kendilerine yurt edindikleri için de hiçbir Ademoğlunun o köyde yaşamasına müsaade etmeyeceklermiş. Bu yüzden herkesi bir şekilde kaçırmışlar köyden. Sonra ilginç bir şekilde o köyle bizim diğer köyler arasında hızla büyüyen bir orman peydah oldu. Ve o köy artık gözle görünmez olmuştu. Sonraları da o köyü bir daha ne soran oldu ne de eden. Biz de bir daha pek ağzımıza almadık dedi o köyün adını. Benim o köye gitmem lazım dayı dedim muhtara. Sana yemin ederim ki kardeşim daha iki ay önce o köyden bana mektuplar yazıyordu. Kulağa inanılmaz geliyor biliyorum ama daha önce de o köye gidip öğretmenlik yapan ve kaybolan bir kız daha var. Onların başına tam olarak ne geldiğini öğrenmeden dönemem. Bana o köyün ne tarafta olduğunu söyle. En azından gündüz vakti gidip akşama kalmadan araştırmama izin ver.
Belki bir iz bulurum dedim. Muhtar cesaretimden etkilenmişe benziyordu ama yine de beni bile bile böyle bir kötülüğe gönderme niyetinde değildi. Oğul dedi, oradaki ağaçlar bile şeytan gibidir. Sana türlü türlü oyunlar oynarlar. Yolunu izini kaybeder, aç bilaç yitip gidersin. Boş ver. Giden gitti, evine dön. Kardeşini kurtarmanın yolu yok dese de ben kararlıydım. O kadar çok ısrar ettim ki muhtara, en sonunda hiç değilse köyün ne tarafta olduğunu göstermeye razı oldu. Ama benden o köye gündüz vakti dışında asla girmeyeceğimi, akşam ezanı okunmadan da bulunduğumuz köyün sınırlarına gireceğim sözlerini de aldı tabii. Akşam ezanına zaten çok az kalmıştı. Zaten söz verdiğim için bu saatten sonra yola çıkamazdım. Mecburen geceyi muhtarın evinde geçirecek, sabah gün ışırken yola çıkacaktım. Ertesi sabah gün ışır ışırmaz muhtar dayıyla kahvaltıyı yaptıktan sonra yola çıkmak için hazırlanmaya başladım. Akşam ezanında o köyden bulunmamak için yola bayağı bir erken çıkmak zorundaydım. Muhtar bana ormanın girişine kadar eşlik edecekti. Tövbe billah o ormanın içine bir adımımı dahi atmam dedi. O ormandaki canlılar da tıpkı o köyü ele geçiren cinler gibi şeytani bir güce hizmet ediyorlar derdi. Dediği gibi de ormanı görünce içine girmeden geri döndü muhtar. Bana da akşam ezanına kalmayayım diye yeniden tembih etti. Ormanın sonunda karşıma çıkacaktı köy. Tabii köyden geriye ne kaldıysa. Gündüz vakti olduğu için rahat rahat ilerliyordum ormanda. Ağaçların arasında ara ara böceklerin, küçük memelilerin sesleri çoğalıyor ya da birden önüme fırlayıverince korkuyordum. Bir on dakika ilerledikten sonra önüme terk edilen köyün ilk boş evleri çıkmaya başladı. Dedikleri gibi bu evlerde uzun süredir kimse yaşamıyor gibiydi. Evlerin dış duvarlarını yeşil bitkiler kaplamıştı ve ne cam ne de çerçeve hiçbir şey kalmamıştı. İnsanlar söylediği gibi eşyalarıyla birlikte ya terk etmişti burayı ya da kaçmaya fırsat bulmadan ölmüştü. Biraz daha ilerlemeye başladım. Kardeşim bana yolladığı mektuplarda köyü detaylıca anlatmıştı. Caminin yerini, nerede misafir edildiğini, okuluydu falan her yeri gezmiş bana anlatmıştı mektuplarında. Bir süre yürüdükten sonra köyün meydanına varmış olmam gerekiyordu. İlerleyip köyün meydanına vardım. Burası daha bir temiz gibiydi. Evler falan sanki bakımları yapılıyordu. Bu beni biraz ürkütmüştü açıkçası. Arada köyün arka sokaklarından köpekler çıkıyor, bana uzun uzun bakıyor, ses etmeden devam ediyordu yollarına.
Sanki onlar şu an köyde yaşayan halkmış da yabancıyım diye beni tanımaya çalışıyorlarmış gibi bakan insanlar gibiydi bakışları. Okula, camiye, hatta muhtarlığa kadar girdim ama tek bir insan kalıntısı yoktu. Binalar neredeyse çökmek üzereydi. Zaten birçoğu da ya kerpiçten ya da altı ahır üstü oturmak için kullanılan evlerdendi. Köyde yürürken kardeşimin tarifine göre binaları çıkartıyordum. İşte şu şunun evi, burası muhtarlıktı galiba gibisinden. Sonra kardeşimin kaldığını söylediği eve varmak üzereydim. İçime bir cesaret geldi. O eve bakmak istedim. Zaten ne penceresi kalmıştı ne de kapısı kilit tutuyordu. Rüzgar da kendi kendine açılıp kapanıyordu. Yavaşça kapıdan içeri girdim ve alt katta dolanmaya başladım. Burası insanlardan daha çok sohbetlerini yaptıkları şimdiki zamanlarda salon diyebileceğimiz bir yerdi. Mutfak, tuvalet ve salondan oluşuyordu ev. Yerlerde kitaplar, bir takım araç gereçler bulunuyordu. Herhalde yatak odası üst katta olmalı diye düşünüp o kata doğru yürümeye başladım. Duvarlarda da köy enstitüleriyle ilgili o zamanın resimleri ve birkaç aile fotoğrafı bulunuyordu. Yukarıda iki oda ve bir yüklük tipi oda vardı. İlk odaya girdiğimde yatak, yorgan, dolap gayet düzenli bir şekilde duruyordu. Ama üzerleri toz ve tavandan düşen parçalarla kaplanmıştı. Bu odadan giden kişi olaylardan önce gitmiş olmalıydı. Diğer odaya girdiğimde ise yine dağınık bir haldeydi oda. Ama daha güncel eşyalar vardı odanın içinde. Marka olarak da yine markanın üretebileceği bir tişört ve tarihi köyün boşaltılmasından çok çok sonraya dayanan bir gazete küpürü vardı yerde. Sadece tarihi okunabiliyordu. Olayın ne olduğu belli değildi. Biraz daha ilerledikten sonra odada beni şok edecek şeyle karşılaştım. Odanın ucunda pencerenin dibindeki yatağın baş kısmında yerde duran şey benim kardeşimin bu köye gelirken hazırladığı çantaydı ve sanki dün gece buraya bırakılmış gibi tertemizdi. Henüz akşam ezanı okunmamasına rağmen acaba bu bana cinlerin bir oyunu mudur diye düşünüp çantaya doğru yürümek konusunda bir süre kararsız kaldım. Sonra ne olacaksa olsun deyip çantayı alıp sırtıma geçirdim ve hızlıca çıktım odadan. Ben çantayı aldıktan sonra sanki odada kuvvetli bir rüzgar esintisi olmuştu ve kaçmak en iyisiydi. Önce köyden ardından da ormanı geçene kadar arkama bile bakmadan hızlı hızlı yürüdüm. Sonunda ormandan çıktıktan bir on dakika kadar yürüdükten sonra mola verip dinlenmeye karar verdim. Hem de çantanın içinde ne olduğunu merak ediyordum. Çantayı sırtımdan çıkartıp önüme aldım ve açtım. İçinde kağıt tomarları, kitaplar, bir takım çizimler vardı. En sonda dipte ise bu düğümü çözebilecek bir ajanda bulunuyordu. Kardeşimin el yazısıyla ilk sayfasında şu köyünden günlükler yazıyordu. Kardeşim bu köyde yaşadıklarını gün gün bu deftere kaydetmişti.
Bir nevi bir günlük oluşturmuştu. İleride yardımı dokunur düşüncesiyle. Bu günlük sayesinde şimdi onun başına ne geldiğini öğrenebilecektim belki de. Hikayenin ilk bölümü burada sona eriyor arkadaşlar. İkinci bölüm çok yakında sizlerle.